Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlerinizi versin arkadaşlar. Bugün de Fadime yenge'ye geldik. Eşi ameliyat olmuş arkadaşlar. Aşırı ablayla. Ona geçmiş olsuna geldik. Fadime yengeye geldik arkadaşlarım. Geçmiş olsuna geldik Fadime yengeme. Ne oldu Fadime yenge?
Namaz kılıyordum. Buyurun gelin.
Aşırı ablayla oraya geldik arkadaşlarım. Geçmiş olsuna geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hayırlı günleriniz olsun. Selamlar olsun arkadaşlar.
Hepinizin
İpiden belli ameliyat oldu arkadaşımın eşi de gelemedik. Bu an dedim bir pazara gittik, oradan da bu yanına.
hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bir dedim yoklayalım. Pazara da vardık. Vallahi her şey para, ateş pahası. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor.
Varılma ve hiçbir sene pazara ne?
He. Ne olacak, o da gitmeyince giyeceği boş gibi oluyor.
He.
Öylece bu an bu yanına yürüttük.
He.
Selam, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun.
Sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun.
Amin, amin.
Amin cümlemizin inşallah.
Cümlemizi Allah'ım herkese hayırlı.
Her şeyden evvel sağlığınız bol olsun.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
He.
Her şeye Allah'ım hayırlısını versin, helalini versin, kolayını versin, mübarek olanı versin.
Vallahi ben şey olmadım. Şu şey.
Hoş geleydiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Olsun.
Olsun Fadime yenge.
He, çoban armağandım. Kursam.
Burada Fadime yengemin evi arkadaşlar. Böyle.
He, ne olsun aman çıkamadı. İki üç çoluk çocuk oldu.
He.
Geçim.
He. Burada yazık bir göz odası var.
He.
Şurası da işte mutfağı ayrıyeten. Ne olsun? Bir omuz zoru. Çıkamadı. Bir yana gidemedi.
Gidemedik.
He, ne öğrenecek bir omuz zoruyla çalışan bir herif. Ah.
Geldik şey kapıyı bir omuzladım yoksun şey Tülay Nur'a çıktık. Dur kız dedim, bir telefon açtı dedim öyle şey edelim dedim gidelim.
Ben de var ya kendiyle dişi sızılır, tabii ameliyata gitmeden bir gün öyle iki gün öyle şimdi onlar çektirdi şöyle şiş bir şey yiyip içemiyor, bir dedi doktora gideyim hap yazdırayım dedi. Diş doktorlarından randevu bulamadık. Ta eski bir he, randevu.
Randevu yok ki.
Dedi or oradan da ben dedim ki dur dedim, mezara gidelim diye. Oradan dedim oraya çıkalım dedim.
Kalkıvereydin oraya.
Açık yer yoktu ki. Nasılsa gidecek şey. Çare yok, illa gidilecek oraya. Hiç çaremiz hepimizin hep gideceğimiz.
Ya ama herkes gitmesin, gidenlerden ne olur?
Şöyle ah, aklım buyuruverdi. Şöyle bir canım isteyiverdi. Canım sıkılıverdi. Gitti.
E, o da ağladın mı?
He.
Da ağlay ağlay ölecek.
Diyorsun.
Ne yapayım, ağlay ağlay hasta oluyor.
Orada,
Onlar gidiyor, hiç ruhu duyuyor mu?
orada. Dayımı sen okuyordum. Sen telefon açtın. Oradan da doktora da çıkmadık. Girmedim geldim eve gidelim. Yarın çıkalım. Gelecek dedik.
Çok yaşa, yaşa, az yaşa, sonumuz olarak hiç çare yok.
Yani
Gidilecek.
birden böyle de gitmiyorum. Canım istiyordu. Şöyle bir canım sıkıldı sabah.
Evvel şey annem öldü hiç gitmiyordum. Sonra kendi bir şey şokunu yaşadım.
Ee,
Sonra alıştıydım geri. Sonra bizim Urhan kaynı öldükten geri geri terk ettim. Bende böyle psikolojik şey var valla.
Hepsine vardım hepsine.
He.
Saat on, on bir mi, on, on bir buçuk, on ikiye geliyor. Bir çıktım sabah böyle oralarda. Ağlarım işte.
İyi alıştıydım da hani insan istiyordu da geri diyorum ha bizim kaynı ölünce geri terk ettim.
Hepsine var.
Çocuklar da dedi madem dedi hani şey diyorsun gitme dedi.
Heyecanı kaldırama.
Oku yüreğinden sar dedi yavrum.
He, kaldıramayın.
ee,
Kaldıramayın. Ben de bayağı film ele gitmiyorum. Canım sıkılıyor. Sabahına diyorum çıktık. Oradan dedim doktora çıkalım. Ben de hapım gitmiş. Şu karşında hapım var ya.
He.
Onu yazdırayım dedim. Ben sonra koydum yazdırmadım da dedim.
ay.
Bir doktora çıktım. Yarın sabahına erken gidelim bari dedim. Öylece iyindik geldik. Siz gelirsiniz.
Evet, telefon açtı dedim öyle şey dedim kızım şuradan geldik uzay uzay.
Neyse.
Ya dizlerim şeyine şey etmiyor hani yarın adım belki hani geliniyor gelinmiyor.
Hoş geldiniz. Evet tabii. Geliyor geliyor. Hoş geldiniz.
Ee.
Savatım.
Evde kim hadi?
Kimse yok.
Gel kız.
Gelin Bismillahirrahmanirrahim.
Ben namaz kılıyordum bari. Sünnetin kıldım da farzını
Bismillahirrahmanirrahim.
Bura Fadime yengemin evi arkadaşlar. Aman ağladığı yerler var. Şey ettiği yerler var. Yazık pazara gidemedi. Bir yanına gidemiyor. Öyle ya. Ee, burası da böyle arkadaşları yiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Doktorluk işimiz hiç bitiyor mu? Bitmiyor. El konuyor. Söyleme sahip ne iş gördüm kız?
Şu ne çiçeği Fadime yenge?
Şampan gül diller orada.
Şapan gülü mü?
Hmm.
Hani şey gibi kız.
Pembe pembe açıyor.
Hmm, portakal.
Portakal şey gibi mi?
Ee, öyle bir şey çiçek.
He, onu sandım vallahi. Nasıl büyümüş diyecektim.
Neyse siz konuşun bir dakika şunun farzını, sünnetini, onun farzını kılın.
He. Neyse arkadaşlar namaz kılıyor. Kusura bakmayın. Nasıl kızmış iyi?
He, ya biz yürüdük ondan.
Kapıyı aç.
Evet arkadaşlar çayımız demlendi. Aziz Allah, şefaat Resulullah, ezan dokunuyor ya Rabbi.
Ay soğutma kız bir şuna bir içeyim.
Hayırlı ezenler yüzü hürmetine ya Rabbi. Çay içecek arkadaşlar. Buyurun gelin çay içelim. Neyse ezan okunuyor, okudu, konuşmayayım.
Olsun. Ezan sesini duysunlar.
He.
Yurt dışında var ne? Bunlar orada okunuyor.
Aziz Allah ya ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Allah'ım hayırlı ezenler. On ömrümüzün biri diye gitti.
Vallahi. Ay, çayımız da hazır.
Bayağı abdestim zarar gibi oldu. Ben de bir abdest aldım. Çayla demlerim bir oturuverdiydim.
Ay, mis.
Soğudu mu?
Hmm.
Kur'an kursumuza zoba aldık arkadaşlar. İzleyicimizin biri
Allah razı olsun.
şey gönderdi.
Allah bir diğer bin kere razı olsun.
Zobamız eskiydi. Aşraflı'ya da dedim. O da zoba alalım dedi. İçeri tütüyordu. Sobamızı aldık. Perşembe günü zobamız gelecek. Muhalle ablam sağ ol. Allah razı olsun. Sobamızı aldık. Kalanına da kömür alacak. beş on torba ne giderse. Ondan sonra koyacak. Sobamız eksiydi. Neydi? Diyemedim lan. Eksi mi? <laughs> Neydi kız?
Eksikti.
Eski, eski kız.
Eski.
Bir vardı es, bir vardı eskiydi, uzunudu, iyi kızdırıyordu ama tabanı.
Ha? Diyemedim de kız. Şaşırdım anam.
He tabanı deliydi ya, şişitmiyor kız.
İyi.
Kul dökülüyordu.
Kul dökülüyordu bir de çekmez ki.
Altı halıydı, yanardı, korktuk, çekmedi.
Çekmez.
Sonra yazık tutunca bir fırın getirdi, fırını zoba. O da hiç yanmıyor bir görsen.
Bu da eski ne?
Eski değil ama kızdırmıyor bir de büyük ya, Allah'tan kızmıyor.
Kapağı hiç yok.
Kapağının biri şeye, şu fırının kapağı kalan bıraktı, tepesininki hiç yok.
Ondan işte.
Oraya bir teneke koyduk.
İyi canım olsun.
He, kömürden odun alacaktık.
He.
Baktık sobamız eski.
İyi.
Onda da Aşırı abla da zoba alalım dedi.
He yine dedim odun da lazımdı.
Perşembe gün gelecek.
En şey dedim bir zoba alalım da.
Muhalle ablam.
He he iyi.
Aldık geldik. Aşırı ablayı da aldım yanıma. Ondan gittim.
Allah razı olsun.
Aldık. Ondan sonra perşembe gün getirecek. O gün de çekerim diye
Ama ben,
Ben çekerim niye attın sen?
Muhalle ablam.
ben bir şey atmadım.
Allah razı olsun.
Şu açığı sana koydum.
Allah kurban olduğum Allah'ım yerine daha çok versin inşallah.
Abi İnşallah inşallah.
İki katını versin.
Allah'ım üç on dört katını versin inşallah.
On dört, on dört. On dört de versin, yirmi de.
Ona saldığının yerine varına da Cenab-ı Allah ne kadar koysun.
Ha. Ha, inşallah kurban olduğum Allah'ım. Aşırı ablam.
Gerçek yani hiç kızdıramıyorduk, kızmıyorduk, üşüyorduk. Ben orada hastaladım.
Hastalar.
He sobaya yakmaya ben gidiyorum ama kilitte bizde ben yaktığımdan
He.
He.
soba şişitmiyor, ev kızmıyor, mescit. Orada hastaladım he.
Bir de büyük ya. Bir de yalın kaçar olsa.
Aldık sağ ol. Allah razı olsun. Sobamıza ihtiyacımız vardı. Oduna da kömürüne de ihtiyacımız var da.
Gel. Abo. Çekimin de şey aldı. Hala bak.
Diye alsın.
Alsın canım bir olsun.
Dur nerede bu kadar kaldı. Hadi bana.
Ondan sonra böyle mahalle ablam sağ ol, Allah razı olsun.
Kapkara, kapkara gitmişsiniz çekilir. Ben çapa getireyim.
Allah şöyle kanı yolu bir yol versin. Kurban olduğum Allah'ım.
İnşallah.
Ha, çek bakalım şöyle de oturayım.
Gel kış çayı şeker kadar.
Perşembe günde sobamız gelecek.
Oradan mı aldın bunu?
Yok şey köyümüzden aldım.
Köyümüzden aldık.
İyi canım.
Aşraflarla gittik.
Kimin aldın?
Fatih abiden aldık.
İyi, iyi.
He.
İyi. Şu çay çay çay.
Ne oluyor?
İyi.
He.
Başına şeker atma iyi.
Atma ben.
Ama var çapa getirmiş çok şeker bilmiyorum.
Olsun kız diye elimizden alak. Yaş değil ki bu kuru.
Olsun.
Olsun diye otur aman. Ondan sonra çay içiyor.
Anneanne nerede?
Sobaya otur, kömür atayım da geleyim de. Oradan gidelim diye tutturdu. Hadi gidelim, hadi gidelim diye.
Niye?
Bilmem annem de.
Niye öyle diyorsun?
Annesi gibi pek şey etmiyor.
Aklı onu buyurdu.
Ben şeker de getirmedim, kolonya da getirmedim.
Anam kızım benim.
Yani çocuk.
Kız ah kız yengesi çok kapıda sen oturun da biz bilmezdik.
Ha.
Şuna bak o Halil kapıda çok geçer çok.
Bu motora biner kendi gelir.
O zaman Erdal motor kalırsa tabi bozulur. Şuna.
Yaşanın için yıkıdan alacak ne öğrenim? Ne yaşan? Ha.
Hadi bir selamlar arkadaşlar da.
Ne öyle?
Ablalarım da. Hadi bir de.
Çiçek suyum de. Anam çiçek de yemiş aşraflar. Gel de yer.
Dur da kalan şey yılbaşı geçti ya. Nasılsa kendine yatırmıştır şeyi.
Ne?
Bir çitoz alsaydın girdik diyor. Ben de diyorum ki yılbaşı geçti diyorum. Kendi salıdır karşılık neyim diyor.
He canım, bayağı gidiyorsun.
He öyle ya.
Bir şey oldu gibi.
Vallahi iyi oluyormuş hanım.
Ne?
on sekiz senedir biriktirdim.
İyi oluyormuş çitos da diyorum. Ama ben kolonya almam.
Algı.
Yo, şeker alayım.
Şeker.
Tamam anam.
Bir algı torunlara ne bileyim algı.
Aman ya gidiyor yo. Gelenin gidenin olur.
Olursa olsun.
Sizin köyde giderken hep dökün. <laughs>
Vallahi al, kalbim yer aklıma geldi daha. Aman diyorum tamam al al.
Yeter tamam.
Al al kızım al.
Yeter yeter. Ha, tamam.
Bizim köyde benim kafaya bakma kusura bakmasın.
Kolonya almayayım, abdestim olsun Fatma yenge.
Siz, siz benden bir de algı tek misin sanki?
Tamam. Üçüm o zaman, dur üç tane alayım.
Fatıma gel onun içine tuz atsan kolonyanın tuz.
Ne bileyim.
Abdest bozulmaz biliyor musun?
Ne bileyim aklıma. Aklıma
Tuz atınca kokusu olur mu? Kokusu yine olur ya.
Ne bileyim bilmiyorum.
Olur da bozulmaz öyle diller. Dudak diller.
Ne bileyim.
Hmm.
Bizim köyde misafir giderken siz misafirine kalkar gidersiniz, benim korsunuz da ben size giderken dökemez miyim kolay yani.
Allah.
O misafirliği yarım koyup gittiniz. Ben de size gider.
Öyle tek gelince öyle olur.
Ben de size de giderken dökerim kolay yani ne yapayım ben?
İşte aksilikler bazı öyle oluyor biliyor musun?
He.
Ay canım Ama hep aksaklar öyle olsun. Başka aksilik olmasın da bismillah.
Gece kendi kendime. O düştüğüm aklıma geldi mi kendi kendime gülüyorum.
Ben de korkuyorum de.
Hem korkuyorum hem de gülüyorum. Gece de akşam da gülüyorum da Nazan diyor ki Nazan.
Ana benim şuraya şey girecek bile benim psikolojimi bozdu. Daha yatıp kalktıkça diyorum haydi diyorum şöyle sıyırılsa kopsaydı da diyorum.
Korkmuyorum. He.
Ne öreceğim yağlar diyorum ne kadar çıkacak herhalde diyor. Benim bile psikolojimi vallahi etkiledi ne dersen de.
Şey Ayşegül rahmetli şöyle şöyle
He, benimkinde diyorum haydi diyorum aşağı saksaydım şuraya demirde kalsaydı.
yarım bir orayı.
Kız şey
Oo.
Ya da kopardın aş, kopsa aşağıda düşerdi.
dedi ki bu. Volkan dedi ki gel dedi çocuklara bir şey alacak dedi.
İşte Allah Allah'ın işte gittiğimiz iyilikler karşı gelsin.
Efora girdik.
Herkese kurban olduğuma.
He kızına dedi ki sen dedi babaanneni tut. Ben dedi sizi hani şöyle edin gelin dedi. Öyle ya o şey ettiğinde çocuk senin.
Oo.
Mesela o beni şey etti he.
O da düşebilirdi.
Bir de ben panatik olduğumu biliyorsun. E, bilip de niye depeye çıktın horoz gibi.
He.
Aman ben de.
Sen normal işe onu bir tek basamağına basacağım bir diğer kımıldamayacağım. Sen de yukarı çıkayım
Kız şey, Fadime Ana.
Benim az şey ondan benim kafam döner.
diyeydin.
Fadime Ana bak onu hem şeye döndürüyor kafan.
Vallahi döner.
Bir de ben hiç görmedim mesela pane atak var ben bundan nasıl çıkacağım diye.
He. Yok hani bir sen şimdi.
Ta görüncük dedim. Anne dedi şura bineceğim ama bak dedim çıkmış şey horoz tepeye.
He, o, oraya işte bindin mi bir diğer kımıldamayacak. Yukarı çıkayım dersen o zaman insan şaşırtıyor, gidiyor.
Ondan sonra ben de şey birine bindim daha öbürleri gibi adım atı ad, daha abo.
Adım atmayacaksın.
Haydi arkaya devrildim.
He.
Arkada anayla kız hele ki bir kadın daha varmış. Ben o kadını hiç görmedim. Allah razı olsun.
Sen arkandaymış demek ki.
Yukarıya der tuttular da eğer yukarıdan hani cesur o Volkan elini çekmeseydi benim parmaklarım ayaklarım hiç kalmazdı.
Şöyle kenarlar tutacak gibi olur mu? Şöyle dönüyor ya.
Dedim şuradan tut.
İnsan ar arkasına dolu, dö devamlı dönüyor ya.
He.
İnsan dolardı öyle.
İşte hem pane atak var bir de benim kafam döndü. Zaten yükseklik korkusu var.
Ben de korktum sen.
Pane atak var zaten de korku var. Beni niye koyup gidiyor yukarı?
Ona elini el
Ben bir yukarı çıktım da aşağı inemedim arada dedim ben inmem dedim. Ne edeceksiniz dedim ben inmem.
şeydi o
Karın orada bir düğmeye bastı. Yürüyen şey durdu.
durar yani normal merdiven olur orada.
Ha, aynı merdiven gibi oldu. Karın indim ondan sonra bastı geri düğmeye. Benim de kafam döner bacım. Ben ömrü hayatımda hiç görmedim öyle bilmiyorum.
Kız görmediğini bula şey bir de ne kadar olsa koy kadın yok.
Vallahi.
Koy kadın derken hepimiz öyle yapmaz şimdi değilik de. Şey varmış adam bir sor oraya oturdum ben dedim inmem istersen de üç gün duruyum. Git dedim ara bu ne bulacaksın beni şu normal merdiven istedi tahta merdiven. Ona inmeye karar verdim.
Oradan ondan da diyeyim. Kalan döner.
O da dedi ki kalan orada görevlinin biri şurada da asansör var bacım dedi hani kalan ondan indik de. İlk gün benzin gelmedi. Tir tir titredim.
Ben de şey ilk bir o efor bir he o efor ilk yapılmış şöyle bir o zaman kendine Aksaray'a gitti.
İlla ki bir şey yaşayalım.
Dedim ki orada herkes gitti. Buraya da bizi almazlar mı? <laughs> Dedi ki niye al alanların dedi sanki bize ne biz onlardan eksiğimiz onlar bize fazlalarını yarırlar. Gel gidelim dedi neyse. Allah var o zaman da ben de Kendi bir de çarpımda geldi. Çocuklara hani aziyelerine koydular. Biraz şöyle kazak mazak gibi bir şeyler almayı düşündüydüm. Ondan sonra şöyle iki girdim, iki, iki bir lira bile şibit bir şeyler koymuşlar. Esnaf, ben onlara ne para veririm zaten.
He.
Ben de o zaman orada bir gördüm merdiven işte bir de şeyde bindiydim. Orada mecbur, orada başka yer yok.
Ben de bir ayakkabı, ben de bir ayakkabı beğendim de var dedim Mustafa'ya dedim ki nasıl ayakkabı lan?
Orada mecbur ineceğim. Ee,
iki yüz milyon lira diyor dedim. Ha dedim, ha gidelim dedim, alalım dedim. iki yüz lira dedim. Pazardan alana dedim, onu dedim marka olur dedim. Neyse Mustafa'yla vardık. Yavrum dedi iki yüz lira dedi, ayakkabı vermezler ev orada dedi.
bilmem.
Verirler ben diyorum gördüm diyor. Ora vara vara var diyor da iki milyar.
Ben dedim ya o sen o biri o sıfırın birini okumadın. İkisini okudun birini üç sıfır aldım iki milyar olur.
Vallahi ben de iki yüz milyon sandım.
Ben on iki milyar.
Ne bileyim ben ev orada.
iki yüz milyar oldu gördün. Öyle sandın sen onu.
Abi diyorum vallahi diyorum pazardan alana da diyorum ev ara gidiyorum markalı olur diyorum. İlla gidelim ya avrat diyor. Ev orada diyor iki yüz milyon lira ayakkabı vermezler.
Herhalde.
Aman ertesi gün geri gittik. Bak dedim iki milyar. Lan bir çık hele bir çık dedim.
E, o, sen o o sıfırın o sıfırın birini düşün, aa, bakmadın görmedin herhalde.
Ee, vallahi geri geldik.
Sıfırın birini görmedin.
E hani bazı aksilikler oluyor, ne
E, olur.
Ee,
olacak he.
E, yani ona, onuna geçmiş olsun öyle.
olmasa iyi.
Her aksilik onun gibi olsun kurban olduğum Allah.
Ee,
Başka şeyler vermez.
İnşallah.
Kediye çatar çıkıyor kedi. Kediye çatar çıkıyor.
Kolay kaç aldı? Kolay kaç aldı?
bin yedi yüz, bin sekiz yüz babana göre.
Oradan da tersten oyna.
İyi canım.
Mayınlı.
üç milyar lira da var, beşe de var.
Kayada çıkıyor.
Var var. Şunu, ben de şeyin kapağını oradan mı koymuşsun sandım.
Oradan düşen.
Şeyin kapağını sanıyorum koyayım.
Adam iki milyardan ağzını açıyor.
Vallahi.
Bunun sokuyor git.
Ee,
İyi, iyi. O, o birçok gider.
Kaç oradan.
topuzlar var üç milyar. Şöyle topuzlar üç
Daha
Ee,
milyar.
Şey şu odada var diyor bizim okuduğumuz biliyor musun? Şu odada.
hı? Uzun soba var.
O duruyor.
İleri Fatma Hoca'ya vardık.
Bana yardım edin,
Bilmem.
E?
imdat, imdat, sen
Bunu bilmem.
Dedim ki hani oranın kilidi dedim nerede dedim o sobaya
gelin çıkın.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
dedim götürelim.
Nerede, kimde.
Vallahi biz de aradık da bulamadık dedi.
Ee, kimde oldum ben de bilmiyorum.
He.
Hani
Benim Kur'an'ım da o da. O burada da onun Kur'an'ı nasıl yiyecek?
Güzel dedim orada dedim daha komünüm de vardı orada. Hani
yani,
Aa, niye
vardı.
Kamil'e ben kızım bir yer ne giren olduğunu ne diye
gidiyorsa gitsin orada.
Kız var
bakmıyorum.
Ee,
orada komünüm de var kız.
Vallahi bilmiyorum.
Minderler, Kur'anlar dedim şu rahleler var ya şey Kur'an
Ne yaptı?
He, uzun uzun
okunan.
Dışarıda ne yaptı?
he.
Zaten orada dedim okunmaz.
olmaz.
Hani dedim şey isteriz aslanız dedim buraya getirsek dedim.
Otur, otur şöyle iyi. Ben seni almam haliyle.
Burada hani Ramazan'da neyim haftada,
He.
Gelin kız dedi şöyle kaynananın yanında iyi oturur.
haftada üç gün hatim oluyor.
Öyle.
İki gün hatim oluyor. Bir günde cuma gün sohbet oluyor.
Ha, şurada otur görmüş.
He.
Otur. Şu çıkart da şu çitosu yiyelim iyiymiş.
Ondan geri ha dedim buradan şey isteyin o da dedi dedi bulamadık. Ne birine öldükten geri bulamamışlar.
İki bir.
Allah rahmet eylesin.
He.
Ondan dedim haftaya buluştular. Ondan sen evrene neyimi götürdü dedim.
Şu çitostan girelim iyiymiş.
İşte dedim ama ben bu hani Kamil'e gelmez sonra bir yerde orayı açan olmadı, önden olan olmadı.
Dur. Şana çık kız herhalde şey yeniyor.
Ondan sonra şeyden olmadı. Yiyin kılışı kekinizi bir yaptı.
Gel Nazan çayını iç gayrı.
Sağda.
Buradan mı gidiyor?
Evet arkadaşlar. Evimize doğru yolumuzu aldık. Bura eski evler.
Evet şurada okurduk ha kız.
Evet arkadaşlar, evvelden Kur'an'ımızı sizlere göstereyim. Buraya gelirdik. Ta Aşıraplayla şu mavi kapıya gelirdik.
He.
Sobamız yanardı. Ondan sonra
Burada da ben yakardım. Ben zoba başkanı. <laughs>
burada da bu yakardı arkadaşlar.
He vallahi burada da ben yakardım.
He.
Neyse Cenab-ı Allah inşallah mukafatını verir.
İnşallah inşallah.
He.
Vallahi her yere gittiği yere bu sobayı yakıyor.
Ne olacak? Ne olacak? Başka türlü gücümüz bir şeye yetmiyor.
He.
Ha, o kadar var işimiz olsun.
Buralarda eski evlerimiz. Sağ olsun, Allah razı olsun. Aşraf'la yakıyor sobamızı. Değil mi? Sobamız eskiydi. Soba aldık. Azıcık kömür aldık. Ondan sonra öyle arkadaşlarım. Sağ, sağ olsun Muhalle ablamdan Allah razı olsun. Allah şöyle daha daha çok versin inşallah yerine.
Allah binini bin etsin.
Kurban olduğum Allah şöyle.
Şuralardan hem çok ekmek gittim hakkı. Şuralardan vallahi şuralarda her şey gibi insan doluydu.
Buralar hep insan doluydu ama şimdi
He. Ne böyle oldu gitti.
he, dağılan dağıldı arkadaşlar. Şöyle açayım da bakalım bir. Görüyor musunuz? Buralarda çok insan vardı ama dağıldı gitti. Ya. Hadi Manangeden gidiyor evimize doğru arkadaşlar. Sobamızı yakalım, dibine oturalım. Davarlarımız gidiyor.
Yanıma gel yanıma.
Ha. Gördünüz mü buralar böyle. Can dostlarım. Ha. Evet arkadaşlar, eve yaklaştık, yorulduk, oturuyor.
Soluğum kesildi vallahi kız. Şuna soluğum hiç çıkmıyor.
He.
Ya şuralarda kaç kadar nüfuslar vardı şu evde.
Bura değirmenimiz. Ya bura Çiçek nenemin değirmeniydi arkadaşlar.
Her şurada Ermeni de he.
Burada unu ödürdük. Bulgur çektirirdik, çorbalık çektirirdik. Bura meşhurdu arkadaşlar, meşhur değirmeniydi. Ta Kızılkaya'dan gelirdik. Burada, he vallahi bak onu ütmeye. Çiçek nenemin bura. Bura meşhurudu. Ondan sonra burada unumuzu üyüdürdük arkadaşlar şu yerde. Ya.
Bereket Un Değirmeni yazıyor bak.
Bir.
Ya buralar meşhurdu arkadaşlarım. Unumuz annem çok meşhurdu. Bu da Eyşan'ım. Eyşan.
El salla.
El salla bakayım kızım. Man man.
Aman hızlı sallama, ellerin yorulur.
<laughs>
Cansız cansız. Şimdi patatesi durum yemedim.
Buralarda çok insanlar yaşadı ama vefat etti bu evde. Ya yalan dünya. Çalı çavala götüreceğimiz bir kefen. Hah.
O da nasip olursa.
Nasip olursa, nasip olmazsa o da yok. Her şey nasip arkadaşlar. Ya. Her şeyin nasip nasip.
Adam elimi.